T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
İşte bildiğimiz gibi Süper Lig'e çıkacak bir takım yapmaya çalışıyoruz.
Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım üç sıfırlık Bursaspor yenilgisinin ardından on bir maddelik bir tweet dizisi atarak oyuncularına çok ağır sözler sarf etmişti.
Millet sabırsız. Başkanım sabırsız herkes ama forvetle ilgili çok fazla gelen... Abi forvette biz kafayı yemek üzereyiz.
Başkan Yıldırım o açıklamalarında Balıkesirspor'la oynanacak erteleme maçını işaret ederek Yüksel Başkan olarak duruma Balıkesirspor maçından sonra el atacağım demişti.
Yani çok güzel forvet buluyoruz. Tam iş bitti diyoruz. Adam başka bir yere çok daha manyak paralarla gidiyor. Şimdi dün gece yarısı birde biriyle el sıkıştım.
Başkan Yıldırım çok konuşulan o açıklamalarında yüksek miktarda para cezası ve kadro dışı bırakmaktan da bahsetmişti.
Ee, şey, ne? Şampiyon bitti mi transfer?
Başkan Yıldırım üç bir kazanılan Balıkesirspor erteleme maçının ardından ise yine Twitter üzerinden açıklamalar yaptı.
Kulüp kulüp bitti. Açıklayamıyorum çünkü süper, yani adamlar Şampiyonlar Ligi'nde on beşinde e, ön eleme oynayacak.
Başkan Yıldırım açıklamalarında şu ifadelere yer verdi.
Onu geçmesi lazım ki bana verebilsinler.
Ertuğrul Hocam ile yok olmuş olan takım ruhunu yeniden inşa etmek için çalışmalarımıza başladık.
Geçemezse de verecek ama yani veremiyor bana millet. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir golcü getireceğim.
Moral, motivasyon, sorumluluk aşılamak, takım içi uyum ve takım ruhu oluşturmak gibi işlemlerde tüm sorumluluğu teknik heyete ve genel menajer Mustafa Astopal'a yüzde yüz yetkiyle devrettim.
Siz düşünün yani, açtık, açtık. Yani biz üç yüz beş yüz konuşurken şimdi o iki katına çıktı rakam ama Samsun'a değer bu. Çünkü kuracağımız takıma baktık, millet çok düşük parayla şey istiyor.
Ama başkan olarak daima işin başında olma kararı aldım. Takımın en büyük sorunu olan gol atamamak, hızlı oynayamamak, tepkisizlik ve kendilerinde azalan özgüven üzerine konsantre olacağız.
Gelmek istiyor ama iyi değiller, kaliteli. Ertuğrul Hoca'yı da tatmin edemiyorum açıkçası. Yani gelince çıta çok yüksek. Biz bu işe e, şey yapacağız.
Oyunculara tekrar özgüvenlerini kazandırmak bizim en önemli işimiz.
İyi bir takım kuracağız. Bundan sonra öne çıkan golcü.
Şampiyonluğa giden yol takım ruhu ile özgüvenden geçmektedir.
Bir haftaya inşallah çok güzel transferler önümüzdeki hafta.
Hal böyle olunca gereksiz puan kayıplarının artık bundan sonra son bulacağına inanıyoruz.
Nasıl yani şampiyon Kulüp kulüp bitti.
Mustafa Erkanat'ın vefat ettiği dönemde bu sezon şampiyonluk çok daha anlam kazandı.
Açıklayamıyorum çünkü süper, yani adamlar Şampiyonlar Ligi'nde on beşinde e, ön eleme oynayacak.
Şampiyonluk kupasını Mustafa Erkanat'ın kabrine götürmek boynumuzun namus borcu oldu.
Onu geçmesi lazım ki bana verebilsinler.
Takım olarak ant içtik.
Geçemezse de verecek ama yani veremiyor bana millet.
Bu sezon bu takım ile şampiyon olup Süper Lig'e çıkacağımıza inanıyoruz.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir golcü getireceğim.
Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın Twitter üzerinden yaptığı bu açıklamalar büyük ses getirdi.
Siz düşünün yani, açtık, açtık. Yani biz üç yüz beş yüz konuşurken şimdi o iki katına rakam ama Samsun'a değer bu.
Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen YouTube T V Kaya kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Çünkü kuracağımız takıma baktık, millet çok düşük parayla şey gel.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.